on B sınıfından Belinay Demir arkadaşımızı Yahya Kemal'in Sessiz Gemi şiirini okumak üzere davet ediyorum.
Artık demir almak gün gelmişse zamandan, meçhulde giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol, sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli, günlerce siyah ufka bakar, gözleri nemli. Bir çare gönüller ne giden son gemidir bu, hicranlı hayatın ne de son matemidir bu. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden, birçok seneler geçti, dönen yok seferinden.